Evet, bugün gerçekten de çok ilginç bir konumuz var.
Neden kovulmuş? Gelin bakalım.
Öyle ki sosyal medya şu anda tam anlamıyla ikiye ayrılmış durumda. Kitlenin bir kısmı Recep Baltaş'ı destekliyorken kitlenin bir kısmı da Recep Baltaş'ı linçliyor. Yani tam anlamıyla %50 %50'lik bir konu. Şimdi biraz düşünürsek bu alınabilecek bir risk değil.
Allah Allah. Ben bir tek şöyle bir düşüncem var benim. Kendi fikrim. Olayla hiç alakasız söylüyorum. Recep Baltaş'ın ne yaptığını ne ettiğini hiç bilmem. Benim bir tek kendi şeyim, fikrime bakış açım şudur. İlişkisini de bilmiyorum Technopat'la. Bir firma ve bir firmayı temsil eden bir kişi bence siyasete girmemeli. Firmanın bakış açısına göre. Firma bunu kabul ediyorsa girebilirsin diyorsa girmeli. Bir izle bence aklım o zaman bakalım.
Neyse, laf kalabalığını bırakıp konuya giriş yapalım. Dilerseniz önce sizlere olayı anlatayım, ardından
Bu tamamen firmayla alakalı yani hani. Kurucu... Abi beni hatırladım. Dur izleyelim. Ben olayı bilmiyorum. Kendim sadece o Twitter'da gördüğüm bir kesitten onu söyledim ama olayı bilmiyorum. Bakacağım.
yorumlayalım. Recep Baltaş'ı muhtemelen tanıyorsunuzdur. Kendisi Technopat adlı kanalın en önemli
Bunu okuyayım mı yoksa videoda şey oluyor mu? Okuyayım mı videoda yoksa bundan bahsedilecek mi? Okuma, okey.
üyelerinden bir tanesiydi. Hatta direkt en önemli üyesiydi desek de yalan olmaz.
Bir tek şunu biliyorum bir de. Merhaba arkadaşlar, ben Technopat'tan Recep Baltaş. Yani Technopat'ın en başından beri olan biri diye biliyorum.
Fakat geçtiğimiz günlerde Twitter'da atmış olduğu bazı tweetler nedeniyle ve İslam'a karşı olan bazı söylemleri nedeniyle Technopat'tan kovuldu. Yani her ne kadar bunu bir ayrılık olarak değerlendirseler de bu aslında bir nevi kibar bir dille kovmak oldu. Peki buna sebep olan tweetler hangisiydi? Öncelikle Recep Baltaş'ın geçmişten günümüze attığı binlerce tweet var. Bunların bir kısmını zaten şu anda görüyorsunuz. Bunların bazıları sadece eleştiri içerdiği için herhangi bir sıkıntı olmuyordu. Fakat son zamanlarda İslamofobikliğin düzeyini birazcık daha arttırdığı için elbette kendisi ve Technopat arasında bir takım sorunlar oldu. Ve son olarak da tek yol İsrail diye bir tweet atınca da ve bunun ardından da bazı Müslümanlara sıra size de gelecek diyerekten bir nevi kendi sonunu maalesef ki hazırlamış oldu. Ben dürüst olmak gerekirse kendisini uzun yıllardır takip ediyorum. Hatta bazı tweetlerine hak da veriyordum. Mesela Şeyda Erdoğan'a vermiş olduğu bu cevap gerçekten 10 üzerinden 10 bir cevap. Yani kusursuz. Kendisinin siyasi görüşünü beğeniyordum.
Chat'te hakaret etmeyin arkadaşlar. Hakaret edenlere ekip müdahale edersiniz.
Bazı eleştirileri de hoşuma gidiyordu. Çünkü bu eleştirileri yaparken nefrette aşılamamaya dikkat ediyordu. Fakat son zamanlarda nefretin dozunu birazcık daha arttırdığı için belli bir kesimin gözünden düştü. Hatta Jahrein de bu konu hakkında bir tweet attı. Ki biliyorsunuz Jahrein'le Recep Baltaş'ın 3-4 sene önce bir olayı olmuştu. Recep Baltaş kendisinin eşini omurgasız olmakla suçlamıştı ki bu olayda kesinlikle %100 bir şekilde Recep Baltaş haksızdı. O yüzden de Jahrein'in kendisine hedef gösteren bir tweet atmış olması bana gayet normal geliyor şahsen. Olayı yorumlamaya gelecek olursak, dürüst olmak gerekirse Recep Baltaş'ın ismi Technopat'tan çok daha değerli. Yani Technopat elbette Recep Baltaş'ı atmak istememiştir. Ama Technopat'ın da bir şirket olduğunu düşünürsek eğer ki bu
Abi bu arada bir şey diyeceğim. Ya kim ne derse desin. En son yazdığı şeyleri gördüğüm üzere benim bir şirketim olsa, benim bir çalışanım Din hakkında fikrini saygı çerçevesi hakkında belirtebilir. Veya işte bir şeyleri saygı çerçevesinde yapabilir. Ama ben bu son şeyleri görsem yani bilmiyorum.
Recep Baltaş'ı atmak istememiştir.
Bana biraz yanlış geldi.
Ama Technopat'ın da bir şirket olduğunu düşünürsek eğer ki bu şirketlerin tek bir amacı var, o da para kazanabilmek. Yani para kazanmayı hedefleyen bir şirket elbette kitlenin tamamını ister. Fakat Recep Baltaş Twitter'da Türkiye'nin yarısından çoğuna hitap etmeyecek bir dil kullandığı için Technopat elbette kendisiyle yolları ayırma kararı aldı ki bu doğru bir karar, yani en azından şirket açısından.
Tamam alır. Tabii ki de.
Kendimde
Tamam peki buradaki problem ne abi? Firma adamların istediği kişiyi atabilir. Kime ne? Problem nerede patlıyor?
örnek verecek olursam mesela biliyorsunuz ki benim de neredeyse hiçbir şirket çalışmıyor. Çünkü ben hem siyaset konusunda hem de başka olaylarda ağzıma geleni söyleyen bir insanım. Yani herhangi bir firma neden benim gibi birisiyle çalışmak istesin ki? Benim ağzım durmuyor arkadaş, ben sürekli olarak her konuda kendi fikrimi belirtiyorum.
İstemeyebilir.
Fakat şirketler sponsor oldukları kişilerden bunu istemezler. Zaten sırf bu yüzden Recep Baltaş'ın bu söylemleri Technopat'a bayağı bir zarar verdi. Ve bu yüzden de bazı firmalar Technopat'la ilişkisini bitirdiğini açıkladı. Bakınız az önce söylediğim şey burada da geçerli. Bir firma sizin söylemlerinizi desteklese de desteklemese de
Bayağı büyük bir linç başlamış. Tüm firmalar açıklama yapıyor ha.
sizin söylemleriniz eğer ki belli bir kitleye hitap etmiyorsa siz de iş yapmayı bırakır. Hatta bu firmalar sadece para kazanmayı hedeflediği için bu olay üzerinden prim bile yaparlar. Yani firmaların atmış olduğu bu tweetler elbette reklam amaçlı yapılmış. Normalde mesela bir yayıncıyla sponsor arasındaki anlaşma bittiği zaman sponsorlar bunu hiçbir şekilde dile getirmezler. Fakat Recep Baltaş şu anda linç yediği için firmalar bunun üzerinden reklam yapmayı hedeflerler. Yani burada adamlar bildiğiniz demiş ki he bakın biz bu olduklarımda daha fazla çalışmıyoruz.
Ha, bayağı büyük bir şey var.
Biz bu söylemleri desteklemiyoruz. Hadi şimdi gelin bizden ürün alın. İnsanlar da elbette bu tweet'e yorum atar. Helal olsun be size. Şimdi gidip internet bağlayacağım sizden. Saygım arttı be. Bundan sonra sizciyim arkadaş. Falan filan işte. Klasik cümleler. Her ne kadar bu şeyler popülizm olsa da para kazanmayı hedefleyen şirketler bunu yapmak zorundadır. Yani bu yanlış bir şey değil. Bu
Abi bu yanlış bir şey değil. Ben de her zaman böyle bakıyorum. Ama bence bu biraz şeye de bağlı. Belli başlı konularda insanlar konuşmalı, eyvallah. Firmanın bakış açısında bence bir firmanın, profesyonel bir firmanın bakış açısı şu olmalı abicim. Profesyonel bir firma hiçbir şekilde siyasi bir noktaya girmemeli. Benim gözümde. Yani profesyonel bir firma işine gücüne bakmalı. Siyasette ne iyisiyle ne kötüsüyle kimseyle yani en iyi siyasetçi bile olsa siyasette hiçbir şekilde işin içine katmamalı bence.
yüzden de ben burada herhangi bir şekilde Technopat'ı veya diğer şirketleri suçlamıyorum. Recep Baltaş'a gelecek olursak da zaten kendisi de pişman olmuş bazı söylemlerinden dolayı ve bu yüzden de atmış olduğu bazı tweetleri kaldırdı. Ve tekrar söylüyorum, kendisinin bazı tweetlerine hak veriyorum. Ancak böyle bir savaşta İsrail desteklemesi mesela bana garip geliyor yani.
O öyle bir şey niye demiş ya?
Niye abi? Ben mesela şahsi olarak ne İsrail ne de Hamas'ı desteklemiyorum. İki taraf da suç işliyor.
Bence de.
Beni ilgilendirmeyen konular beni ilgilendirmiyordur yani, anlaması çok da zor değil. Ha tabii ki hayatını kaybeden sivillere üzülüyoruz evet. Fakat bu yine de bir tarafı desteklememiz gerektiği anlamına gelmiyor bence. Ha şimdi illaki şey diyenler de olacaktır işte, bu adamın sırf sponsorları var diye eleştiri yapmasın mı? Hani nerede ifade özgürlüğü falan. Bak kardeşim, bu adam şu anda hapse girmediyse bunun zaten ifade özgürlüğü olduğunu buradan anlayabilirsin. Ancak ifade özgürlüğü demek bu adamın eleştirilmeyeceği anlamına gelmiyor. Yani bu adamın söylemlerine katılmayan insanlar elbette kendisini linçleyecektir. Sponsorları da elbette müşteri kaybetmemek adına bu adamla olan ilişkini kesmek zorundadır.
Tabii ki de ya.
Yani bu adamın söylemlerine katılabilirsin, katılmayabilirsin, hiç fark etmez. Ama şu anda linçleniyor olması sana garip gelmemeli. Ben de bazı söylemlerimden dolayı sosyal medyada defalarca kez linçlendim. Hatta sırf bu yüzden sponsor bile alamıyorum. Ama bu durumdan şikayetçi miyim? Hayır. Çünkü ben zaten eleştiri yapmayı seviyorum. Bu adam da eğer ki bunu seviyorsa bu tür linçlere ve ayrılıklara maalesef ki katlanmak zorunda. Dediğim gibi kendisinin bilgisayar konusundaki uzmanlığı tartışılmaz bir gerçek. Katıldığım ve katılmadığım bazı görüşleri de var. Bu konuda ise kendisi için tek diyebileceğim şey yani yolu açık olsun. Umarım bundan sonraki söylemlerine birazcık daha dikkat eder. Çünkü bazı söylemleri bir
Kafayı yemiş gibi ama bence şu yorumları hangi tarihte yaptı bilmiyorum ama çok saçma yorumlar ya.
tık tehditvari olduğu için uzaktan bakıldığında
Çok böyle agresif bir de yani böyle.
hoş durmuyor bence. Bu insanlar da sonuçta bu ülkenin bir parçası. Bu kadar agresif olmaya bence hiç gerek yok. Ki kendisi normalde üslubu gayet düzgün bir adam. Bence bu konuları konuşurken de buna birazcık dikkat edebilir. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.